Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte en dikkat çekici skinleri göstereceğim arkadaşlar. İlk skinimiz gördüğünüz gibi bir kız skini. Arkadaşlar, bununla Hunger Games oynarken hiç kimse size zarar veremez. Çünkü çok güzel bir kız olursunuz. Harika bir skin değil mi? Şimdi sıra ikinci skinimize geçelim. Ve ikinci skinimiz karşınızda. Gördüğünüz gibi rakiplerinize etrafa korku mu salmak istiyorsunuz? İşte bu tam size göre bir skin. Hemen bunu alın. Şu gözlerindeki endama bakın. Çok korkutucu değil mi? İşte bunu alarak etrafa korku saçabilirsiniz. Ve sırada üçüncü skinimiz. Ve gördüğünüz gibi bu bir YouTuber skin'i. Bu skin'i alırsanız herkes size YouTuber sanıp size eşya bol bol atabilir. Ve sırada dördüncü skinimiz. Ve işte gördüğünüz son skinimiz olan Kaptan Amerika skini. Bununla sizi herkes bir süper kahraman sanıp size bol bol item atabilirler. Ve bu da sizin işinize gelir. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı arkadaşlar. Görüşmek üzere.